Kılı da şimdi saçlarını ayırsa daha iyi değil mi?
Ha evet anladım. Ayrı yere koyacağım onu.
Ayrı
63 değil mi bizim? 73.
Arkadaş. Taşımaz.
Hayvanlar kuvvetli hayvan görmüyor musun?
Bu 75 öldürmez ya.
Tamam.
Dur oğlum. Heh. Nasıl yapak? Şöyle çekeyim Mustafa ben bu tarafa geçeyim. Selamünaleyküm Mustafa. Evet abi. Hayvanların ırkı ne Mustafa abim? Piyasada memnun musun? Satışlarınız kabala mı yapıyorsunuz? Tartıya mı teraziye mi çıkartıyorsunuz?
Bu müşterinin e, bize nasıl geldiği
Nasıl yapıyorsunuz? Kilo işi mi yapıyorsunuz? Kilo fiyatı ne Ulukışla'da?
Kılı da şimdi saçlarını ayırsa daha iyi değil mi?
Ha evet anladım. Ayrı yere koyacağım onu.
Ayrı yere kat saçlarını ayrı bölüme katacağım ona.
Bak Abdullah şu var ya bak Abdullah şu.
Bak şu boyasız da iyiymiş bak.
Ee,
Şu siyah olan var ya hafif.
ee,
He.
Şu Abdullah bak gidiyor ya orada bir tane.
Bak arada bir tane vadim abi bak o onu yakala bak o iyi bak.
Kara kara karabaş var ya bir ağzı kara var.
Bak burada burada.
Kim o yenge?
He bak o boyasız onu yakala.
Şu o değil mi?
He he.
Mustafa.
Geri bu yana gel
ya sen arkadaş sen aynı acemi gibi iş yapıyorsun ya.
Çeviririm.
Köpek var abi.
Biz alamaz bir şey yapmaz.
He tamam o zaman.
Boynumuza rahat gidelim.
Ya oraya yağmur yağıyor, oraya bir kamyon mucur getirseniz, dökseniz.
Hadi benim çamur. Çamur olacak tabii mikrop kapacak. Ha. İyi değil mi Abdullah? Çok güzel bak. Onu işaretle vadim.
Aha yakaladı bak.
Tamam yenge. Mustafa.
Pazarlığımızı da gelecek.
Tamam. Tamam yenge. Pazarlık yapacağım ben. Gidince Mustafa. Tamam. En son 73 vuracağız ya. He he 73 vuracağız Mustafa ona. Ben bugün geleceğim akşam yenge.
Pazarlığını yapalım.
Tamam tamam yenge.
Tamam hadi sen onu işaretle.
Emin abla seni de almaya geleceğim ben.
Tamam bekliyorum.
Ağla bir çıkayım geleyim.
Tamam. Tamam bekliyorum ama.
Tamam tamam ama biraz akşam Tamam akşam üzeri olur Emin abla.
Bale yumurtamı ne unutma ha yumurtayı. Bak sütü unutma. Tamam tamam hadi gel.
Tamam. Tamam Emin abla.
Karanlık olmasın da.
Yok yok erken gelirim.
Tamam.
Tamam Emin abla.
Sen işaretle benim koyunumu.
Tamam yenge.
Hadi gel.
Yani bahçede bak, bahçe yok mu burada?
Başar da bitti. He?
Nerede?
Var.
Onu verdin mi?
He?
Onu
O benim çocukları hep babası büyüttü.
E, köylüm tabi.
Ha şey dikildiler senin köylü.
Şey Abdullah abi ya da tanımadın mı?
Abdullah be.
Tamam değiştirdim yürü.
Ya.
Ne yaptın Abdullah mı ya?
Abdullah abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi ya.
Ne yaptın?
Vallahi ne yapalım işte arayla gelmiyor. Nasıl mallara iyi bak bari.
Valla yine e, bir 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 bir
Ha iyi.
63 değil mi bizim?
yetmiş He yenge.
73.
Bu da iyiymiş ha.
Bu ya değilmiş.
Ya bizim hanım da diyor fotoğrafını çektirdi ben de anlamıyorum.
Abi malın hepsi iyi, sıkıntı yok. Ondan yana da. Tamam. Değil mi bu yakışıklı? Al olsun şunu ben malı bir döndüreyim. Enver abi gel de baksın.
Tamam ben bir şeker atarım ben.
Hadi bak. Oğuz şuraya kapı şeye gelin. Traktörün önüne gelin. Fazla gitmesin ileri.
Ha şuraya mı gelsinler Mustafa?
Ya kuru yere çıkar abi. Kuru da güneşe çıkar ha.
Oraya mı döndü? Çevirin önünü bu tarafa geri.
Ha. Yok.
Mustafa bence bura daha geniş değil mi?
Bura daha geniş de gelse.
Bura geniş.
Bura daha temiz hatta.
Yok.
Temiz doğru.
Ya bura temiz de bura.
He he bu taraftan baksınlar. Bura daha temiz.
Sen aldın mı?
Ben aldım.
Evet aldım.
Benimki burada 70 numara benimki.
Yok.
Hani gözükmüyor bizimki bu şey.
Burada ya.
Yok götürdüğüm malların içinde yukarıda onlar.
Aa gerçi seninkiler yukarı götürdük o sattıklarımızı.
He doğru.
Buna da 33 vuracak yine.
Evet.
Bak şu ak şişeye tut Enver abi gile.
Hangisinin Mustafa?
Bak şu ağzı batırmanın yanında bak şu ak şişe.
Şu mu Mustafa?
He şu ak şişeye tut.
Şu değil mi?
He he.
Kes. Bir bak bakalım gelen ver abi.
Enver baksın onu.
Tut bakayım tut. Dur hele.
Bırakayım mı?
Bir bak bakayım.
Üç şek var.
Tamam başka bakmak abi. Tarıyoruz mu Mustafa? Neredesin ha? Gel gelen ver abi gel.
Şu da güzel bak bak. Enver bak bak şu şu.
Ha bu iyi gel. He?
Enver bak şu takanın ağzındakine baksana. Sarı kulak bak.
Aa bak bak Mustafa'nın üstüne bir bak ondan.
Bu tarafa
Ya
Hı, o
Arabaya
gel gel
arkadaşın.
girmiyor arkadaş ya.
şöyle ya ne olacak da hiç mi tarlaya girmedin sanki?
Hey.
Tarla değil abi arabanın içi kokuyor ya.
Ha, ne olacak bir şey olmaz.
O iyi bak arkadaşın
Bu iyi bak.
Şu 70 benim.
ırkı güzel.
Şu giden.
Tutun abi şunu bak. He.
Güzel güzel.
Bırak hayvanı.
Bacaklı bak. Güzel güzel.
Tamam bu bu alt alta vurak bunlara. Büyük hayvan ya beni de çekiyor.
Bacaklı mal iyi ya. Uzun uzun.
Alo.
Ha, ha.
Gel Enver abi.
Tamam. Tamam onda kırdaki. Boyundaydı.
Vur vur.
Evet.
Gelsin baksın içinde.
Kalmasın.
Bu iyi Enver abi.
Ya onu seç seç tamam.
Gel bak da boyayı vurmadan.
Abdullah karar verdi.
Malı geriden gördün mü tamam.
Bu tarafa çaprazda öyle bir.
La geliyorum da Enver abi.
Lan getirmeye ne gerek var arkadaşlar? La şu mal bu 75
Hayvanlar kuvvetli hayvan görmüyor musun?
Tamam ya tamam.
öldürmez ya.
Tamam bir şey yapmadım tamam.
Vur vur.
Ya biraz beli zayıf gözüküyor ha.
Yok yok iyi iyi mal.
Yok yok.
Bacaklı bacaklı.
Bunu alt alta bırak Mustafa.
Dur abi ben ayıracağım.
He.
Malı iyi.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi sağ ol abi.
Allah kabul etsin.
Sağ ol abi. Bayramdan bir gün önce getiriyorsun değil mi?
He.
Bayram günü mü getiriyorsun?
Belki e, bayram sabahı oraya indirik erken Enver
Heh, tabii.
Ver Enver abi telefonu.
abi.
Siz Adana'da mısınız?
He he.
Ha Adana.
Enver abi.
Ben de benim de Adana'ya geliyor. Hangi neredesiniz siz?
36 ha.
Şambay.
Yok şey, telefonu ver resmini
Şambayat.
Ha Şambayat'a.
çekeceğim.
He.
Yok gerekmez abi.
Yok yok.
He tamam.
Şimdi babana diye ayırırken
Benim benimki de Adana'ya gelecek.
İsteyen olursa daha var mı?
Ee, vallahi bu büyüklerden 5-6 tane anca kaldı Abdülhey abi.
He doğrudur.
Ama kuzulardan var.
Al abi. Bak sonu 50 559 babayın olan.
Ha.
Dur oğlum. Heh. Sen akıllı bir köpeksin. Aferin sana.
Bilinçli bu sefer buradan mı al?
Nasıl yapak? Şöyle çekeyim Mustafa ben bu tarafa geçeyim. Selamünaleyküm Mustafa.
Aleyküm selam abi.
Abi senden koyunumuzu aldık. Hayırlı uğurlu olsun diye dileyelim.
Allah utandırmasın, Allah kabul etsin.
Abi e, neredeyiz şu anda? Bir önce bir yer
Şu anda eee Niğde'nin Ulukışla, Tren Ulukışlası ilçesinde bulunuyoruz. Bu seneki Ulukışla'nın Acıpınar mevki diyoruz biz buraya.
Ulukışla'nın neresindeyiz abi? Buraya Acıpınar mevki. Şöyle bir etrafı da bir gösterelim de.
Oğuz, sana zahmet kulağını kaldırır mısın?
İnsanlar da görsün abi. Evet abi. Hayvanların ırkı ne Mustafa abim?
Bizim hayvanlarımızın bu coğrafyadaki genellikle beslediğimiz, e, kapımızda bulunan hayvanlarımız Ak Karaman ile e, Sivas Melezi genellikle bu şekilde oluyor.
Sivas melezi Akkaraman.
Aynen.
Bu arada benim aldığım hayvan ne?
Senin aldığın e, o da aynı. Ak Karaman'la Sivas Melezi. Biz genellikle e, şimdi çok ara hayvan getiremiyoruz. Buradaki hayvanlarımızın Ak Karaman'a genellikle Sivas tarafından bölgesinden tam zamanındayken böyle şişek ayarındayken biz damızlık olaraktan hayvan getiriyoruz.
Evet. Abi piyasada memnun musun?
Piyasadan şöyle memnun değilim. Ee, çok kazanıyormuş gibi gözüküyoruz ama aslında çok para kazanamıyoruz. Neden kazanamıyoruz? Bugün üret, biz üretici olaraktan 130 TL'den fiyat açıkladı. Bizim bölgeler Adana bölgesine e, göre fiyat ar- aralığı verir. Bu aralıkta e, 130 TL'yi açıkladılar ve şu an bu piyasayı 110'a 115'e kadar aşağıya çekmeye çalışıyorlar. Ha, Çekiyorlar da. Çeken insanlar var. Nasıl oluyor bu? Adam doğudan hayvan getiriyor. E, piyasayı elindeki hayvan kalmasın diye 100 TL'ye kadar çekiyor. E, bu da bizim hayvanımızla o hayvanı kıyasladıkları zaman bu sefer e, Yani arada çok büyük uçurum farkları var. Ya misal o taraftan morbaş dediğimiz hayvanlar geliyor. Daha çok salbaş kuyruklu. Yani kuyruk yapıları tamamen arka diz ayaklarının aşağısına inen hayvanlar. Ama bizim hayvanlarımız o tür hayvanlardan değil. Onunla bir fiyat aralığında tutuyorlar. E bu da bizi rahatsız ediyor. Misal e, siz alıcılar olaraktan ise karşılaştırdığımız zaman bugün ortalama 70 kilo gelecek bir hayvanı biz 130'dan gördüğümüzde e, biz size pahalı geliyor 8,5 milyar falan ama bize normal bir fiyatmış gibi geliyor. Çünkü e, niye diyeceksiniz? Ben yemin torbasını bugün 400 TL civarından alıyorum. Bu 450'yi buluyor. Yem markasına göre değişiyor. Misal 500 TL'yi buluyor. E ben bu sefer maliyetim arttıkça pahalıya satmam gerekiyor.
Satışlarınız kabala mı yapıyorsunuz? Tartıya mı, teraziye mi çıkartıyorsunuz?
Bu müşterinin e, bize nasıl geldiğine bağlı.
Nasıl yapıyorsunuz? Kilo işi mi yapıyorsunuz?
Müşteri bize diyor misal e, fazla hayvan alanlar genellikle tartıyla alıyor. E, pa- peygamber pazarlığı yapmak isteyen müşterilerimiz oluyor. Onlarla genellikle peygamber pazarlığı yapıyoruz.
Yani kabala diyorsun.
Ya kabala. Ben kabala <clears throat> satma taraftarı mıyım? Hayır. E, tartıyla satarsam ne bana ne sana olur. Ama hani dinimiz gereği mecburen pazarlık yapmamız daha cazip, daha e, hayırlısı olduğu için pazarlık yapmak daha doğrusu.
Evet. Evet. Anladım. İsteyen kabala alıyor, isteyen kiloyla alabilir diyorsun. Kilo fiyatı ne Ulukışla'da bu arada?
E, kilo fiyatını Adana'nın açıkladığı fiyat aralığı ile değerlendirme yaptık biz.
Evet.
E, Adana 130'dan açıkladı. Biz de 130'dan başladık. Şu an onun aralığında 120 ile 130'un arasında gidip geliyor.
110 ile 130 arasında.
120 ile 130 arasında.
He, 120 ile 130 arasında. Kilo ile isteyen olanı tartıp e, 120-130 arasında satışı yapıyorsunuz o zaman.
Evet.
Anladım. Elinizde hayvan kalmamış gibi sanki.
Şu anda son son 3-5 tane hayvan kaldı e, yetişkinlerden.
Hepsi boyalı gibi görünüyor. O zaman yani bu sene o zaman satışlar iyi mi diyelim Mustafa?
Ya bizim herhalde bu sene satışlardan şimdi çevremizdeki insanlardan bir tek bu işi yapan biz değiliz.
He? Evet.
E, toplumumuzda birçok arkadaşımız var. Tabii ki onların da kazanmasını isteriz.
Evet.
Bu seneki satışlarımız güzel. Geçen seneye göre e, hemen hemen aynı eşdeğerde gidiyoruz.
Allah bol kazanç versin diyelim o zaman.
Teşekkür ediyorum. Biraz da elimizdeki hayvan sayısına bağlı. Mesela geçen seneki hayvanımızla kıyasladığımız zaman bu sene bir 100 civarında daha aşağıda hayvanımız var elimizde. Bitirmek üzereyiz.
Mustafa şu en gerideki hayvanı merak ettim ya.
Kü- e, kulakları küçük olan ama.
Yok yok şu boyasız mı o bir tane bak şurada. Elimle gösteriyorum ya bak şu. En arkadaki.
Kürük, kürük işte biz ona kulaksız kulaklar küçük olanı diyorsun.
Kaç kilo gelebilir o?
Şu anda 100 kilo civarındadır.
Yani ortalama fiyat değeri de eee 120 ile olursa 12.000, 130'dan olursa 13.000 TL civarında diye düşünüyoruz.
Fiyat değeri ne? Anladım.
Zaten büyüklerden bir o hayvanımız kaldı. Bir iki üç tane daha var. Geriye kalan kalan ise bir yaşındaki tokullar.
Senin elinde buradakilerin çoğu bu senenin kuzusu mu?
Buradakilerin çoğu geçen senenin eee, bu seneninkiler öbür taraftaki damdaki eee, olanlar.
Ve bu senenin. Ama benimki bu grupta
Seninki bu grupta seninki yaş olarak ay olarak büyüğü.
ilk doğan mıydı?
İlk doğan.
Bu senenin ilk doğanı.
İlk doğan kuzusu.
Bu sene ilk doğanı bana verdiniz.
Aynen öyle.
Son olarak biz e, benim hayvanı bir görüp de çeksek nasıl olur?
Tabii ki olur.
Merak ettim. Şimdi insanlar da eminim izleyicilerimiz de merak edecek. Hayvan da çıkıyor. Vadim abi. Hayvan gidiyor hiç.
Ha.
Bakmıyorsun ya. Bak gidiyor hayvanın arkasından koşuyoruz ha.
Öyle götürme, öyle gitme. Açayım içeri girsinler mi? Tamam. Ya Mustafa mal da kalmamış la. İyi.
İsmail abi sana verdiğimiz kuzu yılımızın ilk kuzusu.
Evet.
Şu anda
Kaç kilo gelir tahmini?
Dört tane mal kalmış la.
şu anda kantara koyduğumuz anda benim içimden geçen 67.
Koysak ne gelir? 60.
Bundan mı? Bunlardan büyükleri.
67.
67.
Yanılmam yani yanılmadığımı düşünüyorum.
Daha emekli adamlar var. Bunun
Çünkü hayvanlarımın genellikle hep tartımını aylık veyahut da
Beş tane daha vereyim.
Mustafa biz zaten e, pazarlığı bitirdik. Fiyat ben hiç asla konuşmuyorum. Vadim abiye zaten dedim ki bana dedim e, iyi bir hayvan çıkarın. Eti lezzeti güzel olsun. O yüzden tamamıyla size bıraktım. Vadim abi de sağ olsun bunu bana ayarlamış.
teşekkür ediyoruz abi.
E, fiyatı da zaten ben hiç gelip konuşmadım. Pazarlık dahi yapmadım. Doğru mu?
Evet.
Sonuçta bu kurbandır. Yani dini vecibemizi yerine getiriyoruz.
Ya kesinlikle.
Bunun bir dini boyutu var. Aslında yani çiftçilerimiz de düşünüp e, çok fazla böyle pazarlığa girip de kirli çıkın olmamak lazım. Yani bunun dini boyutu var.
Kesinlikle kesinlikle abi.
Normal kesim yapmıyoruz. Allah katında bir görevimiz var.
Evet.
Farzdır bu bizim için. Bu farzımızı yerine getiriyoruz. Yani çiftçimiz de ne zorluklarla çamurları görüyorsunuz arkadaşlar. Çekimler yapıyoruz. Ne zorluklarla yetiştiriyorlar bu hayvanları. Ee, yani biraz da emeklerin karşılığını almak onların hakkıdır diye düşünüyorum.
Kesinlikle abi.
Ee, ama e, bunu son olarak bir tartalım ama bugün değil.
Tamam olur olur hiç sıkıntı yok.
Yani fiyat konusunda bir şey demiyorum ha. Yani o orada sıkıntı yok.
Merak et.
Sadece merakım gitsin diye son günlere doğru bir tartalım. Hani ne kestiğimi bileyim diye.
Tamam.
Zaten fazla da gelse bana abi fazlasını vereceğim dedin mi vermem yani onu da söyleyeyim bak.
Ya ya. Estağfurullah.
Heh, onu da vermem.
Estağfurullah.
Yani e, bence çok da büyük değil Mustafa.
Kesinlikle.
Ben de tahminimi söyleyeyim. 61-62 gelir diye düşünüyorum. Benim tahminim. Şu an için söylüyorum ama bak.
Evet, sizce şu an için
Arkadaşlar almış olduğum koyun sizce ne kadardır?
Hadi bakalım yorumlara bekliyorum cevaplarınızı. Bakalım kim ne kadar bu işten <laughs> anlıyormuş bir görelim arkadaşlar. Biz tartımı yaptık. Bilerek e, koymadım. Sürpriz olsun ama koyacağım. E, Bugünkü tartımı da kurbana yaklaşık iki hafta var henüz. E, Son günlerde belki Arefe günü veya iki gün önce veya son gün bir tartım daha yapıp onun da ekran görüntüsünü alacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bakalım kim doğru tahminleri yapacak. Ee, bakalım kim ne kadar tecrübeli bir görelim. Ee, kurban videomda arkadaşlar e, hem bugünkü tartımı hem de iki hafta sonraki tartımı e, ekran görüntüsüyle beraber size yayınlayacağım. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Zaten yapılan tüm yorumlar arkadaşlar elimden geldiği kadar hemen hemen hepsine cevap veriyorum. Ee, bakalım kimler doğru bilecek. Bu arada videomuzda arkadaşlar fiyat konusu çok az konuşulmuş. Sadece kilo fiyatları falan konuşulmuş. 120 ve 130 denilmiş. Bu arada e, Mustafa arkadaşımızın elinde e, arkadaşlar yani benim anladığım gördüğüm kadarıyla şu an yanımda değil kendisi 6000 ile 13.000 aralığında fiyat olarak 6000 TL ve 13.000 TL fiyat aralığında e, hayvanları mevcut. Zaten e, sanırsam %80 %85'ini satmışlar. %90'ına yakını satmışlar. E, çok fazla bir hayvan da kalmamış. E, onlara da tekrardan buradan Allah bol kazançlar versin, hayırlı satışlar versin. E, son olarak arkadaşlar bir de şunu şöyle eklemek istiyorum. E, her mesleğin yılda bir kez bir kazancı olur. Bu çiftçilerimizin yani hayvancılarımın kazancı da e, Kurban Bayramı'dır. Çok fazla böyle pazarlığa girip de çiftçilerimizi de hayvan besleyenlerimizi de üzmeyelim. Onlar da beslemeyi bırakırsa, kazanamazlarsa, beslemeyi bırakırlarsa vay bizim halimize olur. Ee, Kurban Bayramı'nda onları da düşünerek bırakın. Yılda bir kez de onlar kazansın arkadaşlar diyelim. Ee, kendi fikrimi de şöyle beyan edeyim. Ee, arkadaşlar e, almış olduğumuz e, koyun e, belki ufak olabilir. E, önemli değil. Önemli olan benim için lezzetli et dağıtmak ve lezzetli et yemek. E, yani sonuçta e, kurban diye gidip de kocaman kocaman 3 yaşında 4 yaşında böyle 100-120 kiloluk hayvan bence ideal olan değil. Bu benim fikrim arkadaşlar. Böyle taze kuzu eti yiyin, kaliteli et yiyin, kaliteli et dağıtın. Hayvan bitmiyor. İstediğiniz zaman gidin, istediğiniz zaman kestirin arkadaşlar. Diyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Yorumları unutmayın. Bakalım kim ne kadar tecrübeli.
Arkadaşlar Ulukışla'dan e, sizlere kurbanlık 2023 yılına e, ait kurbanlık e, fiyatları adı altında bir video çekmeye çalıştık. Mustafa arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim İsmail abi.
Memnun oldum bu arada.
Eline emeğine sağlık.
E, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. E, videomuzu beğenirseniz e, kanalımıza da abone olursanız çok memnun kalırız. E, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.
Hoşçakalın.
I'm having a lot of fun.